Narcos dizisine Türk rakip geliyor. Organize suç örgütü lideri olarak bilinen iş adamı Sedat Peker yayınladığı ifşa videoları ile devletin üst düzeylerinden, belediyeler, gazetecileri, medya patronları, iş adamlarına kadar pek çok kişinin yaptığı yolsuzluk, hırsızlık, adam vurdurtma, mala çökme, manipüle gibi suçlarını yayınladığı videolar ve belgelerle ifşa etmeye devam ediyor. Mafya vatik dizilere merakı olan Türk halkına sevindiren bir haber. Sedat Peker'in hayatı dünya çapında bir dizi olmaya hazırlanıyor. Eğer proje gerekli onayları alabilirse yer yerinden oynayacak bir dizi geliyor. Sedat Peker'in her pazar sabah erken saatlerinde yayınladığı videolar bir ülkeyi sarsan gerçekler olsa da henüz konuyla ilgili ne soruşturma, ne istifa, ne halkın isyanı gerçekleşti. Ancak Sedat Peker'in videoları her hafta merakla bekleniyor. Sedat Peker'in videolarının izlenme sayısı rekor düzeye ulaştı. YouTube Sedat Peker'e onay tikini dahi verdi. Son olarak bugün yayınladığı videoda, belediyelerdeki yolsuzlukları, Demirören'e karşılıksız verilen kredileri ve Veyis Ateş gibi gazetecileri faşalayan ve yerin dibine sokan Sedat Peker'in hayatı dizi oluyor. Sedat Peker'in hayatı dizi oluyor. Şu sıralar ise hiç şüphesiz en merak edilen Sedat Peker'in hayatı oldu. Sedat Peker'in video ifşaları sonrası büyük bir hayran kitlesi de ortaya çıktı. Sedat Peker'in konuşma tarzındaki samimiyet ve kendi dahil devletin içinde dönen her şeyi anlatması ve tarzı pek çok kişiyi etkiledi. Hal böyle olunca Sedat Peker'in merak edilen hayatı da dizi projesi için bulunmaz bir kumaş oldu. Alınan bilgilere göre Netflix, Sedat Peker'in hayatını 10 bölümlük bir dizi çekmek istiyor. Kolombiyalı uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın anlatıldığı Narcos dizisinin Türkiye versiyonu gözüyle bakılan dizinin büyük bir ses getireceği düşünülüyor. Bu iddialar için ise Sedat Peker'in ne diyeceği merak konusu oldu. Adı Blogtest. Bye.